B J Erhan ile Kripto Gezegeni başlıyor. Hazır mısınız?
Bugün çarşamba saat on beş on dört. İkindi vakti BlockTube nokta T V'deyiz. Kripto cephesinde madencileri yakından ilgilendiren bir gelişme var. CryptoSlate'de yer alan habere göre Bitcoin madenciliğinde karlılık baskı altında. Ağ zorluğunun bu hafta sonu yüzde on dört civarında gerilemesi bekleniyor. Buna karşılık blok süreleri ortalama yirmi dakikaya kadar uzamış durumda. Bu tablo hash gücünde geçici bir çekilmeye işaret ediyor. Zorluk düşüşü nefes aldırabilir ama blokların yavaşlaması gelir akışını düzensizleştiriyor. Özellikle enerji maliyeti yüksek olan bölgelerde küçük ve orta ölçekli madenciler için denge kurmak zorlaşıyor. Öte yandan uzun vadede ağ kendini ayarlıyor. Verimsiz kapasite elenirken daha sağlam oyuncular kalıyor. Saat on beş on dört itibarıyla piyasaların gözü hem zorluk ayarlamasında hem de işlem ücretlerinin dengeye gelip gelmeyeceğinde. BlockTube nokta T V'nin yirmi dört saat yaşayan yayınında bunu sakin sakin izliyoruz. Sen bu ortamda madencilerin kapatma yerine konsolidasyona gitmesini mi beklersin? Yoksa kısa vadede daha sert bir küçülme mi görürüz? Fikrini paylaşmak istersen WhatsApp'tan da beş yüz elli dört yüz yetmiş dört yetmiş beş doksan altı. Şimdi ritmi biraz yükseltiyoruz. Zincirin gürültüsünü arkada bırakıp müziğe akıyoruz.
B J Erhan Kripto Gezegenini sundu.
BlockTube.